Paketlerimizi aldık. Şuraya bak. Eyvah eyvah. Bir an önce açayım, çok aç. Hadi. Başlat videoyu, başlat.
Evet, video başladı zaten.
Başladı mı?
<laughs> Tabii ben bir de çekiyorum zaten.
Biliyorum abi. Ha. Merhaba arkadaşlar, ben İlker Yooo wasssuppp. Yeah! Arkadaşlar harika bir gün. Böyle mükemmel. Güneş şöyle sol çaprazdan doğru batıyor yavaş yavaş arkadaşlar. Böyle çok güzel bir Kasım ayı. Güzel bir gün gerçekten. Biz de güzeliz. Siz de çok güzelsiniz arkadaşlar. Havanın soğuk olmasına rağmen bizim güzelliğimiz içimi ısıtıyor. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Kaskı bırakayım abi. Arkadaşlar bugün Burger, McDonald's, KFC ve Popeyes'in arkadaşlar. Bu 4 büyük restoran zincirinin çocuk menülerini deneyeceğiz. Daha önce hiç çocuk menüsü almadım. Bana alan da olmadı. Yani o duyguyu hiç bilmiyorum. Gerçekten bizim köyde Burger King yoktu. O yüzden çocuk menülerini denemedik. Birçok menüsünü denedim arkadaşlar ama çocuk menülerini denemek hiç nasip olmadı. Çocukken öyle yok yani. Hep büyük menüler yedik arkadaşlar. Ben bu markalarla tanıştığımda da zaten kiloluydum. O yüzden kilo sahibi olduğum için çocuk menüleri beni kesmiyordu. O yüzden de yememiş olabilirim. Hiç yani böyle çocuk menülerinin ne kadar ufak mı, büyük mü, nasıl olduğunu, biçimini hiçbir şekilde bilmiyorum. Bugün direkt gidip deneyimleyeceğiz. Şimdi gidip spor yapacağız. Antrenmandan sonra da çocuk menülerini deneyeceğiz. Hadi gidelim. Yo, mekandayız, geldik. Şimdi ısınıp antrenman atacağız. Daha sonra da menülerimizi alacağız. Çok güzel. Ataşehir'de güzel bir sonbahar. Sonbahar in Ataşehir. Güzel bir sonbahar nasıl denir? Ataşehir'de güzel bir sonbahar. Sonbahar. Sonbaharın İngilizcesi bilmiyorum da.
Bahar mı? Autumn galiba. Ama nasıl okunuyor bilmiyorum.
Güzel. A good sonbahar in Ataşehir. <laughs> Autumn.
Okunuyor Autumn.
Autumn. Tamam, okunuşuna bas. Bakın arkadaşlar, İngilizce de öğreniyoruz. Gelin bakın, sonbaharı öğrenin. Autumn.
Autumn. <laughs>
Autumn. Autumn. A good autumn in Ataşehir today.
Autumn şey gibi <laughs> Karadeniz ama.
We live in today. <laughs> Aynen. Ha, koyun şuraya biraz antrenman izleyin arkadaşlar. Sizin de böyle parklar varsa, bunu daha önce söylemiştim, siktir buraya koyma. Nasıl bu köşe, iyi mi? Ama gündüz de güzel olur yine ya. Görelim kendimizi. Şöyle yaprak efekti sonbahar. <laughs> Fark etmiyor arkadaşlar, ben pantolonla da spor yapıyorum yani, anlıyor musunuz? Yeter ki yani yapmak isteyin. Çok güzel spor salonumuz gördüğünüz gibi serbest, açık havada, ister terlikle, ister gel botla yap, ister pantolon, istersen dalgıç kıyafetiyle yap, fark etmiyor yani. Herkes istediği gibi takılabilir. Dün yaptım, bugün de yapıyorum abi. Dips gözüküyor mu lan oradan? Yok, ben bu açıyı hiç beğenmedim kanka. Biz bugün dips yapacağız, arka kol. Ben dün çok barfix çektim. Açıyı sevmedim. This camera. Okay. Ha bak, gayet iyi. Yani her yerim ağrıyor arkadaşlar. Şu an bakmayın, harbiden böyle ağrılarım var. Ama ona rağmen yapıyorum. Keyif alıyorum. Gerçekten yaptıkça, hareketli oldukça, böyle sınırları ve kendinizi zorladıkça çok daha kendinizi iyi hissediyorsunuz. Yani hem fiziksel hem zihinsel olarak bence hepinize tavsiye ediyorum.
Muscle up denemesi. Bir kere kendini aldım var ya. Çok iyi. Olacak olacak. Hadi deneyeceğim şimdi. Sen ileri geri savurdun mu kendini?
Tamam. Evet.
Şimdi topluyorum gücümü. Topluyorum topluyorum. Bir anda yükleneceğim. Yani muscle up atamıyorum ama bütün gücümle kendimi yukarı almaya çalışacağım yani. Bir yere tutunarak yukarı çıkmaya çalıştığınızı düşünün. Onun gibi. Bütün gücümü toplayayım be abi. Bismillah.
Sen de. Bence en başta öyle tutsaydın çıkardın bence.
Woo!
Gene böyle tuttun çünkü.
Nasıl yani?
Böyle tuttun sen direkt. Şöyle tutsaydın bence vurunca çıkartırdın.
Kendimi sallarken normale mi döndü kolum?
Yo, direkt sen böyle tuttun bildiğin.
Allah Allah.
Evet.
Evet abi.
Direkt sal kendini. Sende var o zaman potansiyel. Yine normal tuttun.
Oğlum aşağı iniyor. Ya yapamıyorum.
İnmemesi lazım. Demek ki çalışmıyor o zaman şey, lastik.
Uuu, çok zor kanka ya. Ben onu nasıl yaptım ya? Sağdan soldan güç alarak yaptım galiba lan. Hani direkt serbest olarak kendimi yukarı çekmedim. Diğer tarafta böyle sağdan soldan güç alarak falan çıktım yukarı. Öyle hatırlıyorum. Evet. Evet. Yalan yok. Doğru. Çok zor be kardeşim be. Ama harbiden bir gün başaracağız. Yukarı kendimizi çekeceğiz. Yani bunda bir sene sonra mı olur artık, 2 sene bilemiyorum. İnşallah yakın zamanda olur. Zaten onu yapmaya ya 3 tane atabildiğini düşünsene abi. Zamanla 4-5. O hareket zaten seni bayağı bütün vücudunu çalıştırıyor. Arkadaşlar geçen gün sadece geldik parka. Ondan önce de 3-4 gün önce 3-4 gün antrenman yapmamıştım. Yani boş tane vücudum. Herhangi bir ağrısız hiçbir şeyim yok. Enerjim de iyiydi. 50 barfix yapmıştık geçen videoda. Düşünün bak. 50 barfix çektik. Tamamen sırt odaklı. Benim ertesi gün karın kaslarım da ağrıyordu. Lan dedim ben karın kası nerede çalıştı ben ne yapmış olabilirim? Barfix çekerken artık vurarak falan kendimizi vurduruyoruz falan ya bazen yapamadığımızda. Orada karın kaslarım bile çalışmış yani. Üst vücudu bayağı çalıştırmışız. O yüzden elinizden ne geliyorsa yapın. Alamıyorum yukarı ya. Ben barfix çekeyim. Patlatma. Oo lan oğlum bunu çekmeliydim lan. Çok iyi lan. Hadi bir daha.
<laughs> Bir de öyle tutsam demek ki çıkacağım.
Şu an bana yükseliyor arkadaşlar. Potu görüyorsunuz. Mavi pot.
Öyle tutmam lazım.
Bekle. Heh. Evet. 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 Lan alacaksın, alsın alacaksın lan. Alsın alacaksın lan. Harbi çok az kaldı.
Biraz daha çeksin.
Çok. Sen çok az kaldı. Ben sana söylüyorum. Harbi bak.
Ama önemli olan nizami çekmek.
Evet.
Abi. Adamlar böyle.
Ama sen var 2 aya yukarı çıkmaya başlarsın.
Onlar böyle çıkıyor.
Ya her gün yapabilsek, every day, her gün, her gün yapabilsek neler olur neler yani. Her gün bunu yapmak gerçekten çok başka bir şey. Hızlı gelişim sağlarsın yani. O yüzden bakacağız. Bakacağız abi, göreceğiz. Her gün yapamıyoruz şu an. Yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışıyoruz. Kasa unutturmamaya çalışıyoruz. Bir gün, her gün. Her gün yapacağımız günler de gelecek. Ya hadi gidelim, acıktım ben, yemek yiyelim ya. <laughs> Bayağı bir dip sattım. Bir iki set daha barfix çekeceğim şimdi kanka. Ondan sonra gidiyoruz ve menülerimizi alıyoruz. Daha fazla uzatmaya ve sizi bekletmeye de gerek yok. Biz de acıktık hacı abi. Kayıyorum lan. Ananı sikeyim. Ezdim ezdim, kası ezdim şu an.
Trisepsler ezildi.
Şöyle şurayı bastırdım. Burada sıkıntı yok da burası ezildi. Ağırız abi. Arkadaşlar sizce ben kaç kiloyum? Oradan kaç kilo gözüküyorum? En çok kim yaklaşacak veya kim bilecek? O kişinin yorumunu kalpleyeceğim. Bakalım bilen çıkacak mı?
Zıpla şimdi. Ha?
Niye çıkamadım anlamadım.
Çık artık.
Tamamıyla hayvan gibi güç harcıyorum. Çık artık. <laughs> Bismillah, bu sefer olmazsa zaten gerçekten üzülürüm. Garanti alalım. <laughs>
Nasıl atlayacağım böyle?
Heh. <laughs> Yavaş inmeye çalışayım bakayım. İşte bu. İşte bu guys. <laughs> Arkadaşlar haydi gidelim. Geldik arkadaşlar. Popeyes. Sanırım şöyle gördüğünüz gibi Popeye çocuk menüleri diyor. Abi şimdi tavuk burger de var. Popeye sandviç de var. Biz bu bölümde arkadaşlar bu 4 markanın tavuk ürünlerini alacağız. İkisini de alıyorum. Aynen. Popeye çocuk menüleri. Popeyes'ın 2 tane çocuk menüsü var şu an görünürde. Soracağım zaten kasada da. İkisini de alıyoruz şimdi arkadaşlar. Ondan sonra Burger King'e geçeceğiz. Burger King'den alacağız. KFC burada yok muydu ya? Dur bakayım. Yok hacı, burada KFC yok. Burger'la Popeyes alıyoruz. Sonra KFC'ye gidiyoruz. Sonra McDonald's'ı alıyoruz. İşte o an. Evet. Oyuncaklardan birini seçiyorum. Bunu seçtim. O duygu. İlk kez kendime yaşatıyorum bu duyguyu. <laughs> İkisini alacağız dedik ama bir tanesi yokmuş şu anda. Biz şu an Popeye sandviç... Ya abi niye yok ya? Neden yok yani? Arkadaşlar şimdi laf ağızdan bir kere çıkar. İkisini birlikte alacağız dedik. Ama burada bu Popeyes'ta bir tanesi varmış. Çocuk tavuk burger menü olan alıyoruz buradan. Kids Popeye sandviçi de başka bir Popeyes'tan alacağız. Hemen hızlıca buradan burgerimizi alıp devam edelim. Arkadaşlar burger'da biraz sıra vardı. Beklemek istemedik. Popeyes'ın ikinci burgerini almak için gidiyoruz ya. Orada da Burger King var. Oradan alacağız. Hadi hızlıca gidelim abi. Ben çok acıktım çünkü gerçekten. Spor da yaptığımız için. Yani yemek katı beni sarhoş etti. Acıktığım için bir an önce hedefe ulaşmak istiyorum. Let's go. Paketlerimizi aldık. Hava kararıyor. Mert'e dedim sen dedim McDonald's'a git. Karşıdaki McDonald's'a zaman kaybetmeyelim. Şuraya bak. Eyvah eyvah. Arkadaşlar bu arada KFC'de oyuncak yokmuş çocuk menülerinin yanında. Sordum. Hiçbir KFC'de mi yok dedim. Evet dedi. Hiçbir KFC'de yok. Oyuncak alamadık. KFC üzdü. Hele şükür McDonald's'ta aldık arkadaşlar. Evet. Oha diyoruz. Yer açabiliyor muyuz? Çanta hakkını veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da elimize tutalım abi.
Hadi başlat, videoyu başlat.
Evet, video başladı zaten.
Başladı mı?
<laughs> Tabii ben video çekiyorum zaten.
Videoda mı abi? Ha. Yani spor yapalı 2 saat falan oldu arkadaşlar. Şu an inanılmaz aç bir İlker görüyorsunuz. Gerçekten çok açım şu anda. Kahvaltıdan bir muz yedik. Başka da bir şey yemedik. Biraz da bal yedim. Saat akşam 6 oldu. İnanılmaz açım. Vücudumun ağrıları var dünden yaptığım spordan dolayı. Yani vücut diyor ki protein ye diyor. Acilen protein ye diyor. Bir de üstüne bugün de biraz ufak bir antrenman attık. Hafif bir antrenman. İnanılmaz protein ihtiyacım var. İnanılmaz açım arkadaşlar. Bu paketlerin içerisinde şu anda tavuklu çocuk menüleri var. Bu bölümde biz tavuklu olanları aldık arkadaşlar. Eğer ki bu videoyu güzel bir talep, güzel bir like gelirse şu anda o like tuşuna basarsanız etli versiyonu da çok yakın zamanda gelir arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın şimdiden. Şöyle söyleyeyim. Popeyes'tan 2 tane aldık. Popeyes'ta 135 lira 140 lira bir ortalaması vardı iki menünün de. Evet öyle hatırlıyorum. McDonald's'tan bir menü aldık arkadaşlar. Tavuk olarak tek menüsü varmış McDonald's'ın. Onu da şimdi baktım fiyatına 160 lira. Burger King'den 2 tane tavuklu menü aldık. 2 tane vardı. KFC'den de 3 tane tavuklu menüsü vardı çocuk menüsü KFC'nin. O yüzden bütün tavuklu menülerini aldık. Çünkü tüm çocuk menülerini aldık. Anlıyor musunuz? Hepsinde oyuncak var. Hepsi menü başına bir tane oyuncağımız var ama KFC'de yok. Hiçbir KFC'de yokmuş. Söylemiştim zaten. Popeyes'tan 2 tane, Burger'dan 2 tane, McDonald's'tan bir menü aldık. KFC'den 3 menü aldık ama oyuncağı yok. KFC bile biraz geçti gibi oldu yani. Neyse sağlık olsun diyoruz. Ama oyuncağı olsa daha iyi olabilirdi. Artık çok acıktım. Yemeğe faslına geçelim baba. İlk önce Burger King'le başlayalım. Çünkü Burger King'i alalı çok oldu. Yazık günah abi. Galiba bu evet. Burger King bu arkadaşlar. Şöyle bunları bir kenara alalım. Oğlum hepsini yer miyim lan acaba? Oğlum çok var lan burada. Bilmiyorum menü boyutları nasıl. O kadar açım ki yani hepsini yerim yani şu an. Bu açlık yedirebilir abi. Oyuncağımız şu an bir önemi yok kardeşim. Ben bir karnımı doyuracağım. Evet. Patatesleri şu kaba açayım. Bunun üstüne dökeyim. Şöyle yağlı olacağı için patatesler. Patatesleri böyle dökelim. Burger King çocuk menüsünü açıyorum kanka. Şunu da çöp yapayım acaba abi. Aşağı alalım. Başlıyoruz patatesle kanka. Bayağı soğumuş. Evet, normal olarak. Ketçapla mayonezimiz var. Yavaş gidelim ki hepsini yiyebilelim. <laughs> Arkadaşlar Burger King çocuk menüsü şu anda budur. Patatesi, ayranı. Yani bu bana normal tavuk burger gibi geldi. Normal bildiğimiz küçük değil yani, öyle basit alınacak bir burger değil. Çocuk menüsü olması oyuncak falan çocuk menüsü havası katıyor bence. Yani yoksa bir çocukluk bir durum yok yani. Evet, bu Burger King'in tavuk burgeri, içinde hiçbir şey yok. Sadece ketçap ve burger. Bildiğimiz tavuk burger kanka. Birazcık asitsiz ve sulu. O yüzden ben ayranla devam etmek istiyorum kardeşim. Anlıyor musun? Başka ne almışız Burger King'den? Ona bakalım. Oyuncaklarımızı böyle sergileyelim kardeş. Bu Burger King değil ki. Evet bu Popeyes. Burger'ın devamı nerede lan? Devam burada kanka. Burger King'in Sprite'ına bakalım. Az önce içtiğim Popeyes'in Sprite'ıydı. Suluydu, çok beğenmedim. Yok abi. Burger'ın Sprite'ına bakalım.
Aynı abi, bir fark yok. Burger King'in ikinci aldığımız menüsü ne abi? Yine ketçap, mayonez, çöp, oyuncağımız kanka. Arkadaşlar Burger King'in ikinci çocuk menüsü ne çıkıyor içinden? Ha, böyle çıtır tavuklar. Çıtır tavuklar 4 tane. Hepsinin genelde ortalaması en pahalısı 160 lira McDonald's, 150'yi hiç görmedim. 145 ortalamayla KFC hatırlıyorum. Yani 130 ile 160 lira arası değişiyor. 135, 140 ortalaması böyle yani. Tavuk burger hesabı. Tavuğuna bakalım. Çıtır tavuk. Soğuk olması dışında gayet akıcı. Güzel. Tam bir çocuk menüsü işte bu çıtır olan. Ne oldu? Burger. Tamam. O zaman Popeyes kanka. Popeyes gelsin. Popeyes'in yeniden oyuncağını getirdik arkadaşlar. İlk paketimiz Popeyes'in patatesleri arkadaşlar. Tırtıklı patatesler. Bilen bilir. Gelin Popeyes'le Burger'ın ketçap ve mayonezini karşılaştıralım. Ama Popeyes'in içeceği oradaydı zaten. Onunla bir işimiz yok. Şimdi bu Burger King ketçabı. Gayet tatlı. Seviyorum. Burger'ın soslarını yalan yok. Seviyorum zaten. Çok bir fark yok. Aynı lezzetteler. Belki de aynı firma, aynı fabrikada üretilip üstüne farklı markalar da basılıyor olabilir. Popeyes mayonezi. Bir daha bakıyoruz. Lezzetli bir mayonez. Burger. Çok ufak bir fark var. Çok ufak. İkisi de geçerli. Biri birinden daha iyi diye bir durum yok. Tavuk burger galiba bu da. Evet. Popeyes'in burgerini açıyoruz arkadaşlar. Çocuk menüsü burgeri. Bu Poppy. Aynen öyle bir şeydi. Pop Chicken. Yok. Poppy Kids mi? O tarz bir şeydi. Evet, hatırladığım kadarıyla. Görmüş olduğunuz gibi çıtır tavuk arkadaşlar. Bu bayağı tavuk. Yani tavuğun orijinal parçasının çıtırlaştırılmış hali. Ve bayağı kalın duruyor içinde yani. Parça büyük. Göbek ve mayonezi var. Çok iyi. Burger'ınki nugget, schnitzel şeklinde arkadaşlar. Yani surimi. Onigiri videomuzu izleyenler varsa tavuk surimi hesabı. Şimdi burger'dan bir ısırık alıyorum. İkisi daha farklı yani. Hangisi daha lezzetli derseniz vallahi ben bunun tavuk burgerini de seviyorum. Gerçek tavuk parçası yiyorsunuz. Lezzet olarak bence bu mayonez göbekle birlikte daha bir hoş. 10. 9 puan buraya veriyorum. Görüntü ve bolluk olarak bence burada Popeyes kazandı arkadaşlar. Dursunlar şöyle. Şimdi Popeyes'ın ikinci paketi. Nasıl yiyeceğim abi ben bunların hepsini, nasıl yiyeyim abi? Patatesi aldık. Yani patatesler yine aynı, bunlar patatesleri karşılaştırma. Bakayım. Burger'ınki biraz da tatlı ve hoş geldi bana. Popeyes'in uzun olan çıtır çıtır tavuk. Döküyorum şimdi huzurlarınızda. Onun patatesi normal düz patates. Tırtıklı değil. Bakalım burger'a yakın mı bu?
Tadı yakın ama Popeyes'in patatesi bayat geldi bana. Baya bayat. Burger'inki daha lezzetli. Yalan yok abi. Döktüm buraya. Ama açın. Fark etmez diyorum şu an. Çıtır tavuğumuzu açıyoruz. Beklemiş, biraz nemlenmiş paket. Diğer oyuncak. Önümüzü kapatmasın. Biri gözlüklü, biri normal kırmızı beyaz. Turkish chicken. Durmuyor kardeşim. Evet. Çıtır tavuğu da görmüş olduğunuz gibi yine çıtır tavuk yani. Tavuk burgeri bu. Popeyes'in normal bildiğimiz. Görmüş olduğunuz gibi parça tavuğu var. Göbeği var, mayonezi var. Ya şimdi bununla bunun arasında bir fark yok gibi. Bir ekmek farkı var. İçi aynı yani. Hadi gelin bundan da ısıralım. Hafif bir Sprite tadı alıyorum. Galiba Sprite dökülmüş. Popeyes'in daha doyurucu geldi bana Burger'a göre. Gerçekten doyurucu geldi. Popeyes'in işimiz bitti arkadaşlar. Burger King ve Popeyes görmüş olduğunuz gibi huzurlarınızda. Arkadaşlar hafif bir mola verelim. O arada oyuncaklarını açalım, gelin. Bu hatırladığım kadarıyla Burger King'in. Böyle bir oyuncağı var ha. Aha. Aha işte bu. İşlevsel. Sadece olduğu yere durmuyor. Güzelmiş. Bu ne lan böyle? Böyle iki parça çıktı. What is this? Ne amına koyayım lan böyle? Yok lan bu nasıl bir şeymiş lan? Bunu fırlatıyor musun? Ne yapıyorsun acaba? Garaj mı oğlum? Bu ne lan böyle arkadaşlar? Böyle bir şey mi bu? Ne? Şöyle makas gibi bir şey var. Anlayamadım ki. Aa. Bu mu lan? <laughs> Böyle bir şey mi lan bu? <laughs> Oğlum eğer böyle bir saçmalıksa var ya. Oğlum başka bir şey gelmiyor aklıma. Aynen bak arkadaşlar. Şurada tırtıkları var. Bunun da burada böyle bir tarafı kıskaç gibi tutuyor. Şu alt tarafı ne abi? Abi çok değişik bir şey bu. Bence böyle kanka bu. <laughs> Altta da bak şöyle. Evet. Dönmesi için bir nokta var. Oha! Topaç hesabı. Beyblade şekli hesabı. Paketin üstünde aynen benim yaptığım gibi yapıyor. Bakın. Aynı benim yaptığım gibi sıkıştırıyor kıskaçların arasına. Şöyle buradan basacağım diyor, dönüyor diyor. Olayı buymuş. O ikisi Burger King'den aldığımız, evet. Bunlar da Popeyes'in oyuncaklar arkadaşlar. Yeah man. Bık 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 hesabı. Bık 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 bık. Ya bili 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 bili. Evet, işte bu usta şefler bize bu lezzeti sundu. Onlar da sabit duran heykeller. Chicken heykel. Hadi gelelim şimdi arkadaşlar. McDonald's. Hadi önce KFC. McDonald's sonra saklayacağım. Oo, KFC'de paketimiz ağır ha. 3 tane az değil baba. Yes. Ne bu? Arkadaşlar 3 tane böyle kutu. Üçü de birbirinden farklı çocuk menüsü. Ayranlarımız var. Hadi gelin bir tanesini açalım. Bunlar kenarda kalabilir. Ketçap ve mayonezlerimiz. Ayranları karşılaştıralım gelin. Nasıl farkları var? Menüleri önümüze koyduk. Bekle, diğer ayranı açıyorum. Biri çim ayran, biri sütaş ayran. Şimdi önce sütaştan. Okey. Ağzımızın tadını değiştirelim. Şimdi çim.
Çok yakın birbirine. Sütaş biraz daha ekşi. Ekşi severler için. Biraz daha soft ama yakın. Vallahi çıtırdan doyurdu, bekledik ya. Hadi gelin ortadakini açalım. Patates. Altın patates. Kendimden tarafa döküyorum patatesi. Patates biraz daha koyu rengi var. Biraz daha altın rengine benziyor. Güzel lezzet olarak. Şimdi Burger King yiyorum. Şurada Popeyes. Çok yakın ya birbirlerine. Ama Popeyes bayağı. Burger King ve KFC güzel abi. İkisi de birbirine yakın. Çok ayırt edemiyorum yani. Aynı fabrikalardan bile geliyor olabilir. KFC tavuk burger. KFC çocuk burger değil. KFC tavuk burger yazıyor üstünde. Evet. Bu tam çok minnak geldi bana arkadaşlar. <laughs> Evet, bu bayağı minnak geldi bana şu an elime de. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen iç içeriğine bakalım. Bunun da Burger King'deki gibi ketçap var sadece. Herhangi bir marul falan yok. Direkt bu şekilde yani. Ama tavuğu da Popeyes gibi çıtır tavuk. KFC'yi bilirsiniz. Isırıyoruz. Marulsuz olması kuru hissettirdi biraz. Biraz bildiğin çıtır tavuk. Ketçap da fena değil. Güzel. Popeyes'le karşılaştıracağım bunu. Hangisi daha leziz? Yani Popeyes daha bir bana hoşuma gitti. Kişiden kişiye değişebilir. Mayonezi daha çok seven bunu daha çok beğenir. Ketçapla birlikte seven bunu daha çok beğenir. İkisi de lezzetli. Sıkıntı yok yani. Popeyes daha büyük, daha dolu. KFC'nin tavuk burgeri görmüş olduğunuz gibi küçük arkadaşlar. Ketçap güzel ama. Leziz geliyor yani. Fark etmiyor abi. Ben her türlü yiyorum abi. Burada da geliyor, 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 geliyor. Dökeceğim direkt. Patatesimizi döküyoruz. 1, 2, 3. Evet. KFC çıtır tavuklar. Gayet çıtır. Soğumuş olmasına rağmen taze. Leziz. Ketçapla bakıyoruz. Ketçapı da aynı. Onlarla aynı yani. Yani bir fark göremedim. Ama Burger King'in tenders mı deniyor artık bilmiyorum ama içini göstereyim size. Tavuk çıtırları böyle. Evet, bu sanki şeyden nugget gibi. Nugget'ımsı. Bu direkt gerçek tavuk parçaları. Güzel, lezzetli Burger King'i. Burger'a göre bence bu daha yine gramaj olarak fazla. Lezzet olarak ikisi farklı şeyler. Biri tavuk hamuru gibi düşün. Hamur gibi kıvama getirilip tavuk yapılıyor. Biri direkt tavuk parçası. Evet, bu neymiş lan? Acaba burada ne var? Bilmiyorum yani. Merakla bakacağız. Arkadaşlar burada patates var. <laughs> Bundan sonra hazır mısınız? Bunların bir farkı var mı acaba? Dur bakalım. Geliyor, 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 geliyor. Geldi. Burada da böyle bir menü arkadaşlar. Çocuk menüsü olarak. 1, 2, 3, 4. Buradan kaç parça çıktı? Bir dakika. Buradan arkadaşlar 1, 2, 3, 4 parça çıktı. Yine böyle görmüş olduğunuz gibi tavuk parçaları. Çıtır. Bu da mı tavuk parça? Aynısı. Bir tane böyle kanat mı? Evet, kanat sanırım bu. Bir tane kanat çıktı. Bu da bu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de böyle küçük tavuk topu.
Farklı, baharatlı. Bu da tavuk hamuru olabilir yani, nugget gibi. Gibi aynen. Kanat yiyelim. Gayet taze. Acılı. Acılı lan bu. Acılı kanat lan bu. Demek ki acılı çocuk menüsü de var. Acı seven çocuklar olabilir abi, ben olabilir yani. Ben acı severim. Küçükken de seviyor olabilirim. Acı seven çocuklar olabilir. Bak şimdi iliğini sömüreyim mi bunu? Kanat nasıl yenir? Nasıl hakkı verilir? İzleyin bak şimdi arkadaşlar. Bak şimdi iliğini sömüreceğim. Yeter. Daha fazla no more kemik. No more. Evet. Ne oldu? KFC de bitti arkadaşlar. KFC'deki bütün paketleri çıkardık. KFC mayonezi yemedik. Olmaz. Olmaz. KFC mayonez. Şöyle sıkıyorum. Güzel. Klasik mayonez. İnanılmaz doydum arkadaşlar. Hepsini yemek imkansız. Impossible. Evet. Harika bir şekilde protein aldım. Harika besledim kasları arkadaşlar. Şimdi son ürünümüz olan McDonald's'tayız. Sabrın sonu selamet. Bakalım McDonald's'ta adamlar bir tane tavuk menüsü koymuş. Ben ne iki tane üç tane yapacağım. Yersen yemezsen hesabı. Oyuncak. Ha, KFC'de oyuncak çıkmamıştı. KFC oyuncak vermiyor. Bu ne? Gerekli bir şey değil. Gereksiz fiş. Aralarında böyle ilginç bir oyuncak McDonald's paketleme yapmış. McDonald's abi ya. Oyuncağı açayım mı? Wildopia. Bakın arkadaşlar böyle baya baya kutu yani, baya kutu. <laughs> Açıyorum. Şunu var ya, böyle kutuyu da sakla. Paketleyeceksin kaplama hesabı. 20 yıl sonra falan güzel böyle. 20 yıl sonra böyle çok eski gelecek insanın gözüne böyle. O kadar dünya renklenmiş, farklı bir noktaya gelmiş, değişmiş ki. Boyut atlamış ki. Şu ona göre 20 sene eski olacak yani, anlıyor musun? Ama şu anda yeni. Açıyoruz baba. Biz bu işe böyle başladık. Herhangi bir şey var mı Türkçe bir şey yazan? Bu oyuncak 3 yaşından büyük çocuklar için uygundur. Tam bu kadar Türkçe. <laughs> Başka bir şey yok. Bu QR kod falan ne iş lan? Bu oyuncak 3 yaşa çatmış uşaklar için yararlıdır. Azerbaycan dilinde de okumaya çalıştık. Karınca yiyen mi lan bu? Entator. Ama burada gözükmüyor, bak şurada. Asıl kart burası. Göstereceğim şimdi arkadaşlar. 50 kilo 110 kilo arası. 30 kilometre saat 19 MP. Tam bir şey anlayamadım kanka buradan. 30 kilometre hıza mı çıkıyor saatte? <laughs> Şuna bak. Harbiden tatlıymış lan. Kafa hareket ediyor. Oo. Bacaklar hareket etmiyor. Ama kıç hareket ediyor. <laughs> Şöyle. Anladın mı? Sıkıntı yok yani. Şöyle yiyeceklerimin içinde gezebilir kanka. Siz bu videonun şampiyonlarısınız oğlum. Kahraman sizsiniz kardeşim. Siz çocuk menüsünü çocuk menüsü yapan karakterlersiniz. KFC. Buradan tavsiyem çocuk menülerine oyuncak getirin. Getirmenizi tavsiye ediyorum. Emir vermiş gibi olmayalım kardeşim.
Bak McDonald's patatesi çok ayrı bir havası var. Rengi de zaten KFC'ye göre açık. Ama tuzsuz. Şu an patates tuzsuz. Burger King tuzlu, biraz daha tuzlu ve lezzetliydi. Buna da tuz atılsa bu da güzel olur ama güzel. Yalan yok. Hamburger. Ketçap, mayonez falan fistan. Açtım ketçabı kanka. Açtım mayonezi kanka. Açıyorum burgeri kanka. Evet. McDonald's'ın harbiden kids menü. Böyle minnak tatlı bir şey. Yani Popeyes'inki de öyle bir şeydi bence. Biraz daha Popeyes büyük olabilir gibi sanki. Ekmeği Popeyes'e bayağı benziyor tarzı. Bu da küçük çıtır tavuk gibi lan. Evet. Arasında göbek var. Sos göremedim. Altta da sos yok. Çocuklara görmüş olduğunuz gibi sos koymamışlar arkadaşlar. İyi düşünülmüş. Tercihe bağlı tabii ki. Tavuğu da çıtır tavuk ama dediğim gibi şey herhalde yine hamur, tavuk hamurundan. Isıralım bakalım. Bilemem lazım. Önce görmem. Görmüş olduğunuz gibi. Biraz ekmek yiyorsun. Ekmek daha kalın. Ekmek yiyorsun yani. Bizim bu işi renklendirmemiz lazım kanka. Önce bir şöyle McDonald's ketçabı da lezzetli kanka. Bayağı böyle tatlı bir lezzet akışı var yani lezzeti. O yüzden bunu bir renklendirelim kanka. McDonald's'ın mayonezine bakalım. Şey var mı yani böyle? O dedirtecek bir fark var mı? Diğer mayonezler daha bir mayonez böyle lezzetli mayonez gibi geldi. Biraz böyle soft. Evet. Mayonezin hafif bir ekşili olur ya, bunda yok. Çok az bir ekşi. O kadar onlar gibi mi değil. Mayonezini beğenmedim McDonald's'ı kanka. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden ben bunun altına KFC mayonez sıkıyorum kanka. Pardon, üstüne sıktık. Neyse olsun. Ketçap o mayonez oldu üst. Altına da şöyle mayonez sıkıyorum. Biraz işi renklendirelim abi. Resmen içinden geçtik. Kaç tane burger? 1, 2, 3, 4, 5. 2 burger. 2 Popeyes vardı. 3 KFC'nin bir tanesi burger. Popeyes'ta 2 burger. 3 burgerimiz vardı. McDonald's 4. Başka? 1, 2, 3, 4, 5 tane var burada ama. Popeyes'ın mı 2 tane burgeri vardı? Bir tanesi Burger King'in şöyle tavuktu. Bunun şey diğerleri kalmadı ama. Hepsini yedik. <laughs> Açlıktan hepsini yemişim. Bir tane burgeri vardı. KFC'nin bir burger. 2 tane tavuk parçalı menüsü vardı. 2 burger etti. Popeyes'in 2 burgeri vardı. 4. McDonald's bir tane 5. Evet, 5 tane burger görmüş olduğunuz gibi. Neredeyse birçoğunu yarıdan fazlasını yemişim. Şunun hatta öyle bir durmuş ki. Burger King. Arkadaşlar siz bu markalar arasında en çok hangisini seviyorsunuz? Yorumlarda yazın. Merak ediyorum. Gerçekten en çok hangi Burger mı, McDonald's mı, KFC mi, Popeyes mi? En çok sevdiğiniz markayı yorumlara yazın arkadaşlar. Ben vallahi fark etmiyor. KFC'de severim, Popeyes'te severim, Burger, McDonald's. Tüketiyorum yani açsam hangisi kolayımdaysa. Marka ayırmıyorum. Zaten Popeyes'la KFC bunun et versiyonunda o markaları çekemeyeceğiz. Çünkü onlarda et yok biliyorsunuz. Tavuk KFC mi dersen, Popeyes mi dersen gerçekten ayırt edebilecek bir hani bir şey yok bence. Hepsi bunların standartları aynı gibi geliyor bana. Burger mı Mac mi yine ayırt edemem. Burger'ı çok ayrı severim. McDonald's'ı çok ayrı severim. Ama siz en çok tükettiklerinizi yazabilirsiniz. Belki hiç beğenmediğiniz bir marka da olabilir bunun arasından. Ama siz sadece en çok sevdiğiniz markayı yazın.
Durduramıyorum kendimi şu an. Evet arkadaşlar, doydum. İnanılmaz beslendim şu anda yani. Sağlıklıymış, sağlıksızmış bir önemi yok benim için. Vallahi lezzetliydi. Zaten sürekli tüketmiyoruz böyle şeyler. Size tavsiye etmiyorum. Fast food olarak yani. Ama arada sırada keyfin tadını çıkartın tabii ki. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz içerikler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki harika videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, sporlu kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.